الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه Sadeka Resulullah Değerli Kardeşlerim, Cuma'mız mübarek olsun. Yüce dinimiz İslam'ın temel gayelerinden biri de Allah rızası için birbirini seven, birbirine yardım eden, iyilikte yarışan erdemli insanların oluşturduğu bir toplum inşa etmektir. İslam bunun yolunu da bize göstermiştir. Bu yol sevgi ve kardeşlik temeline dayanan, kişiyi bencillik, cimrilik ve kıskançlık gibi kötü hasletlerden arındıran bir duygudur. Aziz müminler, İsar yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek insanların ihtiyaçlarını imkanlarımız nispetinde karşılamaya gayret göstermektir kendimizi düşündüğümüz kadar hatta daha da fazla başkalarını düşünmektir. İhsar, şefkat, merhamet ve sabırla anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın gönüllerini hoş tutabilmektir. Engelli kardeşlerimize hayatı kolaylaştırmak. Göremeyenin gözü, konuşamayanın dili, işitemeyenin kulağı Yürüyemeyenin ayağı, tutamayanın eli olabilmektir. İhsar, içinde yaşadığımız toplumun hatta bütün insanların iyiliğe ve hayra ulaşması için kimi zaman malımızdan, kimi zaman rahatımızdan vazgeçmektir. Kimi zaman yanı başımızdaki komşularımızın, kimi zaman akrabalarımızın, kimi zaman da Gazze'deki mazlum kardeşlerimizin yanında olmak Maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir Yeri geldiğinde ise Din, vatan ve mukaddesat uğruna canımızı feda etmektir İsa Kıymetli Müslümanlar Bizler fedakarlığın en güzel örneklerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve güzide ashabından öğrendik onlar başlarına gelen bütün zorluklara göğüs germişler, insanların gönüllerinin İslam'a ısınmaları için var güçleriyle çalışmışlar, onlar için Cenab-ı Hakk'a daima dua etmişlerdir. Onlar yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire seve seve ikram ederler. Ve şöyle derler, biz size Allah için ikram ediyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz ayet-i kerimesini yaşayan örnek insanlar olmuşlardır onlar. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız buyurmaktadır. Hal böyleyken Bugün basit gibi görünen ancak isar ahlakımızla çözebileceğimiz nice davranışlara şahit olmaktayız. Bir yandan birbirine ikram için yarışan insanların öte yandan trafikte birbirlerine yol vermemesi, hatta bunun için tartışması, ambulans ve itfaiye araçlarının geçişini engellemesi, emniyet şeridini ihlal etmesi, engellilere ayrılan park yerlerine araçlarını park etmesi ne kadar da ibretlik bir durumdur. Çocuklarını uyuturken ya da hastası varken evinde parmaklarının ucuna basarak yürüyen ve fısıltıyla konuşanların Televizyon ya da müziğin sesini sonuna kadar aşarak komşusunu hastaları rahatsız etmesi ne kadar da düşündürücü bir tablodur. Kendisi için bir şey almak ya da evine sağlıklı gıda götürmek için kılı kırk yaranların sattığı şeyin kusurunu gizlemesi, son kullanma tarihi geçmiş malların etiketlerini değiştirmesi, helal haram hassasiyetini kaybetmesi ne kadar da acı bir haldir. Kişinin toplu taşıma araçlarında kendi konforunu önceleyip hasta, hamile ve yaşlıları ötelemesi ne kadar da üzücü bir husustur. Aziz Müslümanlar, İsa'nın gereği iyilik ve takva hususunda yardımlaşın ilahi davetine icabet ederek nerede bir ihtiyaç sahibi varsa onun yardımına koşmak hayatı birbirimize yaşanılır kılmaktır. Her yüreğe huzur ve mutluluk ulaştırmak bir yetimin duasında bir garibin tebessümünde yer almaktır İsa. Kutbemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin شو حديثي شريفي لا بترماكس دورم. قل خردشنن يردمان اولدو سراجا الله داء ؤنون يردم جسولوس. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد. كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم وارض عن الاربعه الخلفاء سيدنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي ذو الصدق والوفاء. وبقية العشرة المبشرة والبيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أيد كلمة الحق والدين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام على الكفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقك الله أضالتي إليه ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.